Herkese merhabalar, günaydınlar. Hoş geldiniz arkadaşlarım. Ben bugün BİM'e geldim. Biliyorsunuz bugün salı ve BİM aktüel ürünleri var. Onları çekip sizlere de paylaşmak istedim. İnşallah beğeneceğiniz ve seveceğiniz bir video olmuş olur. Bu arada kanalıma da abone olursanız, bana destek olursanız çok sevinirim. Bana destek olan herkese çok ama çok teşekkür ederim. Hadi bakalım bu salı BİM'e neler gelmiş hep beraber görelim. Arkadaşlarım sizlere ilk göstereceğim ürün bu şekilde böyle Güldal markasının ultra yoğun çamaşır suyu var. Bu şekilde 750 milimlik, fiyatı ise gerçekten çok uygun. Fiyatı 3,5 lira. Bu şekilde göstereyim sizlere. Hemen zaten açılır açılmaz bitti burada. Bu gerçekten çok güzel. Sizlere tavsiye ediyorum bunu. Ve burada ise böyle Pril markasının böyle bulaşık tableti var arkadaşlarım. Bulaşık makine tableti. Bu böyle 80 adet varmış içinde. Şöyle göstereyim ben sizlere. Bunun da fiyatı 70 lira. Bu da gayet iyi. Uygun fiyata geliyor bu da. Bir de burada Elidor markasının şöyle saç şampuanı ve saç kremi var arkadaşlarım. Böyle avantaj paketi diyor. Bu şekilde sizlere göstereyim. Şampuan 650 milimlik, saç kremi ise o da 200 milimlik. Bu şekilde göstereyim. Bu böyle neyliymiş? Avokadolu herhalde. Ve bir de farklı bir çeşidi daha var. Onu da sizlere göstereyim. Bu da böyle Hindistan cevizli arkadaşlarım. Fiyatı ise 25 lira. Aks markasının şöyle yüzey temizliğinden var. Bu 4 kiloluk. Şöyle göstereyim sizlere, 4 litrelik. Hemen bu çam kokuluymuş arkadaşlarım. Şöyle gösterebilirsem. Bir de böyle hanımeli olanı da var. Hanımeli kokulu. Bu da bu şekilde. Sizlere böyle ikisini de göstereyim. Bunların böyle 4 kiloluk, 4 litrelik 14 lira fiyatı. Şöyle gayet iyi. Ben kokularına baktım. En güzeli şu hanımeli kokusu. Çam kokusu da güzel ama biraz daha ağır. Bu hanımeli kokusu daha güzel geldi bana. Bu şekilde 14 lira fiyatı var. Persil markasının çamaşır toz deterjanı var arkadaşlarım. Şöyle göstereyim ben sizlere. Bu böyle 6,5 kiloluk 43 yıkama diyor. Bu şekilde sizlere göstereyim. Yüksek performans hijyen diyor. Bakalım beyazlar için mi? Böyle bir ibare görmedim ben. Beyazlar ya da renkler için.
Bir bakayım hemen. Bu sanırım hem beyazlar hem de renkler için oluyor. Ama öyle bir ibare görmedim arkadaşlar. Fiyatı ise 50 lira. 6,5 kilo bu. Arkadaşlarım hemen burada ise böyle Skylight markasının, bu BİM'in markası oluyor. Şöyle ekonomik paket diyor. Gece pedi var. Şöyle göstereyim, bu gece olanı 28 adet varmış içinde. Fiyatı ise 13 lira. Hemen bir de yanında ise normal olanı var. Bu da böyle 40 adetli. Fiyatı ise ne kadarmış? Bu da 13 lira fiyatı. Hemen burada yan tarafında ise bakalım Unibaby'nin şöyle ıslak havlusu var. Şöyle göstereyim. Bunda da 72 adet varmış. Fiyatı ise 5 lira arkadaşlarım. Şöyle gösterebilirsem sizlere. Ve burada ise temizleme mendili var. Mutfak temizleme mendili. Şöyle göstereyim. Bunda böyle 80 adet var. Fiyatı ise ne kadarmış? 10 lira. Hemen yanında ise banyo temizleme mendili var. Bu da 80 adet var içinde. Fiyatı ise 10 lira. Arkadaşlarım burada ise böyle Parex markasının şöyle bulaşık süngeri var. Şöyle göstereyim sizlere. Bu böyle üçlü bir şekilde turuncusu, yeşili, bir de pembesi var. Böyle canlı renkler diyor. Fiyatı ise 4 lira. Gayet uygun böyle üçlü sünger için. Bu şekilde göstereyim hemen. Hemen bir burada ise böyle Mr. Green markasının süngeri var. Şöyle gösterebilirsem sizlere. Konfor sünger olarak geçiyor. Bunun da böyle fiyatı 4 lira, ikili bir şekilde tabii ki. Pril markasının bulaşık makine temizleyicisinden var. Şöyle üçlü bir şekilde 3 adet var içinde. Fiyatı ise 20 lira. Şöyle göstereyim. Arkadaşlarım Mark markasının şöyle sizlere göstereyim. Çamaşır makine temizleyicisinden var. Bu da bu şekildeymiş. 3 ayda bir tek kullanım diyor arkadaşlarım. Şöyle göstereyim ben sizlere. Bunun da fiyatı 13 lira. Ben hemen şu Pril'i de göstereyim. Bakın üstünde ayda bir tablet diyor. Yani ayda bir kullanılıyormuş bu. Şöyle göstereyim sizlere. Kirece karşı ekstra çözücü diyor. Hemen burada ise böyle papatyalı makyaj fırçaları var. Şöyle gösterebilirsem sizlere. Böyle ucu kesik bir tane var. Şöyle göstereyim. Bunlar da gayet güzel görünüyor. Bu ne içinmiş? Üstünde yazmıyor. Bir bakayım ben hemen. Bu açlı allık fırçasıymış. Açılı allık fırçası olarak geçiyor. Hemen bir diğerlerine de bakalım. Böyle bir de farklı rengi de varmış arkadaşlar.
Bu da böyle açılı allık fırçası. Böyle bir rengi. Çok güzel renkleri var tabii ki. Bir de şöyle pudra fırçası var arkadaşlarım. Hemen göstereyim. Şunu da göstereyim sizlere. Pudra fırçası ve allık fırçası var. Şöyle ikisini rengini de görün. Bunların da böyle tane fiyatı ne kadarmış? 12 lira arkadaşlarım. Gayet güzel. Signal markasının diş fırçası var arkadaşlarım. Böyle ikili bir şekilde şöyle göstereyim ben sizlere. Bunlar da gayet güzel. Böyle renkleri zaten hep aynı. Farklı rengi yok. Şu şekilde göstereyim. Fiyatı ise 11 lira. İkili bir şekilde gayet uygun bence arkadaşlarım. Bu şekilde. Hemen yanında ise böyle dudak balmı var. Şöyle ben sizlere bu dudak balmını da göstereyim. İkili bir şekilde dudak balmı. Fiyatı ise ne kadarmış? 11 lira bunda fiyatı. Naturalan markasının şöyle rolleri var. Şöyle hemen sizlere göstereyim. Bunlar böyle roller. Bunlar sanırım yüzde kullanılıyor. Böyle kırışıklığı geciktiriyormuş bu şekilde. Hemen burada zaten üstünde yazıyor bazı şeyler. Şöyle ben sizlere böyle yakına alayım. Siz de bu şekilde videoyu durdurup böyle okuyabilirsiniz. Bak, her yaş grubu için ve tüm cilt tipleri için uygundur diyor. En altta o şekilde yazıyor. Hemen sizlere çıkartıp böyle bir de yakından göstereyim. Bakın bu şekilde gerçekten çok güzelmiş. Şöyle bir de böyle pembesi var. Yeşille pembesi var zaten. Başka renkleri yok arkadaşlarım, bilginiz olsun. Şöyle yeşil ve böyle pembe rengi var. Bunların da böyle tane fiyatı 25 lira arkadaşlarım. Hemen burada ise böyle vücut spreyi var. Sisil markasının arkadaşlarım. Şöyle göstereyim ben sizlere. Böyle farklı 3 koku da var. Böyle 3 rengi zaten 3 kokusu da var. Bu böyle sarı bir rengi. Hemen bir diğerini de göstereyim ben sizlere. Bu da böyle iris olarak geçiyor. Şöyle üstünde iris yazıyor. Mavisi olan. Hemen bir diğerine de bakalım arkadaşlarım. Şöyle.
Bu da böyle Diva olarak geçiyor. Şöyle göstereyim ben sizlere. Bu da böyle pembemsi bir rengi var. Bunlar böyle 200 milimlik. Fiyatları ise 15 lira. Hemen şuna da bakalım. Bu da böyle Lady olarak geçiyor. Sanırım öyle yazıyor. Şu şekilde sizlere göstereyim yakından. Dediğim gibi fiyatları 15 lira, 200 milimlik. Hemen burada ise Mens markasının böyle erkekler için deodorant ve tıraş köpüğü var arkadaşlarım. Şöyle göstereyim ben hemen sizlere. Bu böyle 250 milimlik, fiyatı ise 6 lira böyle tıraş köpüğü. Şöyle göstereyim. Hemen bir de böyle 150 milimlik deodorant var. Bu da böyle erkekler için. Bunun da fiyatı 7 lira. Arkadaşlarım sizlere temizlik ve kişisel bakım ürünlerini gösterdim. Hemen şimdi bir de gıda ürünlerini göstereyim. Bu salı gıda ürünleri de geldi. İndirimli tabii ki, çok uygun fiyata. Hemen onları da göstermeye başlayayım. Arkadaşlarım şöyle Marmara Birlik markasının böyle alaca diyor. Siyah zeytini var. 2 kilo bu. Fiyatı ise 43 lira. Şöyle göstereyim. Arkadaşlarım bu sanırım yeni bir ürün. Kerem markasının böyle ballı kaymak var. Bu 200 gramlık, fiyatı ise 12 lira. Şöyle göstereyim ben sizlere. Bu da bu haftanın ürünlerinden. Ve hemen bu haftanın ürünlerinden böyle Kaanlar tereyağı var arkadaşlar. Bu 500 gramlık, böyle yarım kiloluk yani. Fiyatı ise 30 lira. Bir de şöyle Bahçıvan markasının dilimli beyaz peyniri var arkadaşlarım. Bu da böyle 420 gramlık. Fiyatı ise 18 lira. Şöyle dilimlenmiş beyaz peynir böyle görüyorsunuz zaten. Hemen bir de böyle Ekici markasının İzmir tulum peyniri var arkadaşlarım. Bu da 300 gramlık, fiyatı ise 17 lira. Şöyle göstereyim. Bu şekilde. Ve bir de böyle Altın Kılıç markasının Ezine çiftliği diyor. Ezine peyniri var. Olgunlaştırılmış inek peyniri olarak geçiyor. Bu şekilde göstereyim. Bu da 500 gramlık, fiyatı ise 25 lira. Böyle. Tekrardan Ekici markasının böyle tost peyniri var. Bu da 700 gramlık. Fiyatı ise 29 lira. Bir de son olarak şöyle labne peyniri var. Bu da Kerem markasının labne peyniri. Böyle üçlü bir şekilde her bir kutu 180 gramlıkmış arkadaşlar. Fiyatı ise 18, 19 lira.
Arkadaşlarım son ürün demiştim ama bunlar da varmış. Şunları da hemen göstereyim. Peksan markasının böyle kaymaklı, biberli, tam yağlı taze peyniri var. Şu üstteki oluyor böyle, sizlere göstereyim. Diğerleri ise tam yağlı krem peynir olarak geçiyor. Alttaki ise tam yağlı taze peynir. Böyle farklı farklı böyle peynir çeşidi. Üçü bir arada tabii ki. Her biri 150 gramlık, fiyatı ise ne kadarmış? 20 lira. Gayet uygun böyle çeşit çeşit peynir. Böyle göstereyim sizlere. Üçü bir arada. Hemen bir de böyle Banvit markasının böyle tütsülenmiş piliç jumbo sosisi var. Şöyle göstereyim sizlere bir de bu şekilde. Fiyatı ise ne kadarmış? 10 lira, 250 gram bu da. Arkadaşlarım bir de CP markasının piliç renders acılı diyor. Bir de böyle acısızı da var tabii ki. Fiyatı ise ne kadarmış? 10 lira, 225 gram. Burada ise böyle Namet markasının piliç fümesi var. Bu da 150 gram arkadaşlarım. 5,5 lira. Şöyle göstereyim hemen. Bolognese markasının hindi füme eti var arkadaşlarım. Şöyle göstereyim ben bunu da sizlere. 200 gramlık, fiyatı ise 11,5. Maret markasının dana sosisi var arkadaşlarım. Bu da 210 gramlık. Şöyle göstereyim. Fiyatı ise 11 lira. Burada ise böyle dana kavurma var. Böyle avantajlı paket olarak geçiyor. Bu da 250 gramlık, fiyatı ise 25 lira. Şöyle göstereyim. Baya büyük yani bu. Böyle iki tane kavurma varmış gibi içinde. Ve tabii ki son olarak böyle Erpiliç'in piliç göynük köftesi var arkadaşlar. Şöyle gösterebilirsem sizlere bu şekilde. 500 gramlık, fiyatı ise 11,5 lira. Arkadaşlarım bu salı gelen bütün ürünleri sizlere gösterdim. Tabii ki temizlik ürünleri ve kişisel bakım ürünleri ve gıda ürünleri gelmişti. Hepsini sizlere göstermeye çalıştım. Bu arada şöyle bir göstermediğim başka bir şey daha var. Onları da hemen göstereyim sizlere. Bir de bu hafta gelenler arasında böyle Guem markasının böyle 12'li kağıt havlusu var arkadaşlarım. Şöyle göstereyim sizlere. Bunlar gerçekten çok güzel. Ben de kullanıyorum. Fiyatı ise 27 lira. Hemen burada ise böyle Blue markasının tuvalet kağıdı var. 2 katlı diyor. 32 adet varmış içinde bunun da. Böyle tuvalet kağıdı arkadaşlarım. Fiyatı ise 37 lira. Evet arkadaşlarım, dediğim gibi bütün ürünleri gösterdim. İnşallah beğendiğiniz ve sevdiğiniz bir video olmuştur. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.